Ayvalık Belediyesi, TEMA, Ayvalık Kent Konseyi işbirliğinde bir hafta süreyle "Yuvamıza Ateş Düşmeden" adı altında geniş katılımlı orman temizliği kampanyası başlatıldı. Murat Reis, Şeytan Sofrası'ndan start alan temizlik etkinliğinde orman yangınlarına neden olabilecek şişe ve cam kırıkları başta olmak üzere kirlilik oluşturan atıklar yüzlerce çevre dostu tarafından titizlikle toplandı. Temizlik kampanyası hafta boyunca Badavut Orman Yolu, Çataltepe ve Paterika bölgelerinde devam edecek. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, orman temizliği ve yangınları konusunda Ayvalıklı hemşehrilerine güveninin sonsuz olduğunu belirtti.
Orman yangınlarını engellemek elimizde. Yaşadığımız yangınların %89'u insan kaynaklı sebeplerden dolayı ortaya çıkmaktadır. Bunun için de yapılması gereken şeyler biraz daha dikkatli olmak, ormanları kullanırken özellikle temiz tutmak, bu ormanların gelecek kuşaklara iletmek üzere emanet olduğunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamız gerekir.